Merhabalar, ben Abdülkadir Esentaş. 2011 yılı Selçuk Üniversitesi Bitki Koruma Bölümü mezunuyum. Ziraat mühendisi olarak Ünal Tarım'la birlikte yaklaşık 8-9 yıldır bölgede aktif olarak çalışmaktayım. Yaptığınız iş her ne olursa olsun, akşam eve vardığınız zaman başınızı yastığa rahatça koyabiliyorsanız bir başarı yakalamışsınız demektir. Doğanhisar'ın bir köyünde ben eğitim hayatımın ortaokul aşamasını iyi bir dereceyle orada bitirerek Akşehir'in Selçuklu Lisesi'nde Süper Lise kısmına girmeye hak kazandım. İngilizce bölümünün ağırlıkta olduğu bir liseydi. Köyden geldiğimiz için sanki köydeki yaşayan insanlar bunu beceremez, bunu çok fazla yapamaz, İngilizce bu insanların neyine gibi tepkiler vardı. Bunun neticesinde ben bir şekilde inat ederek, azmederek, çalışarak İngilizcemi en iyi şekilde, en iyi seviyeye getirmek için belli bir çaba sarf ettim. Sonunda sınıfta birinci seviyelere kadar geldim. Aradan yıllar yıllar geçmesine rağmen fark ettim ki o yıllarda öğrendiğim İngilizceyi hala unutmuyorum. Ve şimdi geriye dönüp baktığımda bu benim hayatımdaki en önemli başarı hikayelerinden birisiydi.